Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. İnanılmaz videolarla yine karşındayım. İçin çok rahat olsun. Sınava çok az kaldı. O yüzden attığımız her video artık nokta atış olmalı, çok önemli şeylere değinmeliyiz. Bugün itibariyle bu videoyla birlikte arkadaşlar tek tek konuları ele alacağım. O konuların denemesiyle karşınızda olacağım. Bugün ses bilgisi denemesiyle karşınızdayım. Ses bilgisini ele alacağız. Tam 15 soruda satır satır bütün konuları tüm detaylarıyla tekrar edeceğiz. İnanılmaz. Bugün ses bilgisinden açık kalmayacak. Varsa eksiğini göreceksin, yoksa şov yaptığını hissedeceksin hocam. Doğal olarak bomba videoyla karşınızdayım. Yarın yazım sonra öge möge derken bütün konuları arkadaşlar şu 5-6 günlük süre içerisinde bazen bir bazen iki video atacak şekilde günde bomba gibi devam ettireceğiz. Bu kampı bitireceğiz. Ardından nokta atışlar gelecek arkadaşlar. Bazı konuların bazı noktalarını seçeceğim. Çok karıştırılan, ÖSYM'nin en fazla sorduğu noktaları, onlar üzerine duracağız. Bazen uygulama, bazen soru, bazense konulara ufak ufak değinerek ardındansa inanılmaz şeyler yaşayacağız. Bir full tekrar gelecek. Tek videoda, tek parçada bütün konuları tekrar ettiğimiz nokta atışlarla tabii ki sınav odaklı full tekrar. Sonrasındaysa soru tahminleri gelecek. İşte kanalın kalan zamanda gidişatı bu olacak, haberiniz olsun. Küçücük bir hatırlatma yapmış olduk. Evet, ses bilgisi denemesiyle karşınızdayım. Tam 15 soru çözeceğiz. İnanılmaz sorular göreceğiz. İnşallah o zaman haydi uzattın hocam. Başlıyoruz. Arkamıza bir yaslanalım hocam. Ne diyor? Bu cümlede en fazla görülen ses olayı aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Bu arada bu denemede 10'un üzeri yapanlar artık uçtu demektir, onu söyleyeyim. Yani 8 ve 15 arasına, 8'den sonrasına artı 8 diyelim, saygı duyacağız. Aşağısını asla kabul etmiyoruz. Eğer 5-6 net yaptım hocam diyorsanız acil konu anlatımı çalışmalısınız. Bu cümlede en fazla görülen ses olayı aşağıdakilerin hangisinde yoktur diyor. En fazla görülen ses olayını bul, aşağıda olmasın. Bakalım. Kuşların kanadındaki kanat ünsüz yumuşaması, kanadı kanadındaki buradaki n kesinlikle kaynaştırma, zedelenmeler, uçmalarına onların uçmaları buradaki n yine kaynaştırma, engeldi derken engel idi. Ünlü düşmemiz de var. Bir adet ünlü düşmesi, bir adet ünsüz yumuşaması, iki tane de kaynaştırma var. Yani hocam en çok görülen ses olayı kaynaştırma. Tamamdır, süper. Hangisinde kaynaştırma yok diyor. Konunun uzamasını istemediği için diyor konuşmadı. Konunun derken bütün nınninlerin ilk n'si kaynaştırmadır biliyorsun. Uzaması derken S var, N, N'deki N var, her taraf kaynaştırma. Geçtim. Onca varlığın içerisinde içerisi derken S, N var. Değil mi? S var, N var. Böyle düşünmesi, S, S'nin S'si, her tarafta kaynaştırma var. Hiç kurcalamaya gerek yok. Olayı anlamaya Y var burada değil mi? Ya Y'lerin, Y, Y, U, U'lerin Y'si mutlaka kaynaştırmadır biliyorsunuz. Çalışmadan hemen müdahale olmayı severdi. Yine Y'miz var. Her taraf kaynaştırma. Onu da geçtim. Gözlerine inanamadığı şeyler gördü bütün gün diyor. Şimdi gözlerine derken eyvallah kendi gözleri gibi düşüneceğiz. Oradaki nanenin n'sini tabii ki kaynaştırma kabul edeceğiz. Onu da geçtim. Kimseciklerin olmadığı bir anda sürprizi yapıverdi diyor. Kimseciklerin kimse, cık cıklarlar ın in. Olmadığı olmak mame dık dik. Bir anda an veda sürprizi ı i yapıverdi. Hiçbir yerde kaynaştırma bulamıyoruz. Hemen taradık hocam. E seçeneği doğru cevabımız olacak. Kaynaştırmaya dikkat etmek lazım. Uyuma. Uyuyorsun hocam. Haydi bir canlan ya. Haydi bir canlan.
Hadi gelsin ikinci soru. Evet, sağlam bir soru hocam. Bu ne Allah'ını seversen. Yani direkt füze atsaydın hocam, bu ne öyle? Bu parçadaki sözcüklerle ilgili hangisi söylenemez? Ne olursa olsun E ile başlıyoruz. Bir sözcükte hem ünlü düşmesi hem kaynaştırma vardır diyor. Oba bakalım. Ünlü düşmesi ve kaynaştırma. Fotoğraflarını yırttı ve daha önce ne yaşamışsa yaşamış ise ünlü düşmemiz burada var. Yaşanmışsa daha doğru ifadeyle. Burada kaynaştırma göremiyoruz. Unutmak ve unutturmak adına bir hamle yapmış oldu. Bu hamlesi sığsı kaynaştırma ama burada da ünlü düşmemiz yok. Hem ünlü düşmesi hem kaynaştırma arıyoruz bir sözcükte ama. Bir süre sonra pişmanlığa dönüşecek ve içi sızlamaya başlayacak diyor. Sızlama derken kelimemizin kökü sızı. Çünkü lale eki sadece isme gelir. Tamam. Doğal olarak bunun kökünü sızmak olarak alamayız. Sızı olarak alacağız. Sızıdan sızlamak, ünlü düşmemiz var. Sızlamaya derken şuradaki yere kaynaştırma. O zaman ben E seçeneğini çok rahat buluyorum hocam. O zaman sıkıntı yok. Onu gördük. Söylenemez arıyoruz. Devam Denizli'ye bakalım. Bir sözcükte diyor hem ünsüz benzeşmesi hem ünsüz yumuşaması var. Yani hem sertleşme hem yumuşama. Fotoğraflarını yırttı ve daha önce ne yaşanmışsa unutmak ve unutturmak adına hemen şöyle seri bir şekilde bir daha okuyorum. Bir hamle yapmış oldu. Bu hamlesi bir süre sonra pişmanlığa dönüşecek ve içi sızlamaya başlayacaktı diyor. Başlayacaktı ifadesinde bir tane benzeşmemiz var ama yumuşamamız yok arkadaşlar. Yırttı ifadesinde benzeşme var ama yumuşama yok. Unutturmakta yine aynı mantık geçerli. Bakıyorum şöyle bir herhangi bir yerde pişmanlığa ifadesinde yumuşama var ama benzeşme yok doğal olarak doğru cevap D olacak ama diğerlerini bulalım. Birden fazla sözcükte ünsüz benzeşmesi vardır. Evet, yırttı, unutturmak değil mi? Daha onlarca başlayacaktı. Zorlarsak her tarafta. Bu tamam hocam, güzel. Bir sözcükte diyor birden fazla ses olayı vardır. Evet, hemen bakalım orada arkadaşlar. Mesela unutturmakta bir tane var. Başlayacaktı, evet başlayacaktı daha doğru. Başlayacaktı ifadesinde Y kaynaştırma bir kere değil mi? Başlayacak idi ünlü düşmemiz var. KT benzeşmemiz var. Her şey var hocam. Doğal olarak bu da doğru. Bir tane ünsüz yumuşamasına aykırı kullanım vardır diyor. Yani yumuşaması gerektiği halde yumuşamamış bir şey. Mesela içi. İç kelimesi normalde P, Ç, T, K ile yani sert ünsüzlerden biriyle bitmiş. Ç ile. Normalde ünlüyle başlayan ek aldığında yumuşaması lazım. Dip, dibi gibi mesela değil mi? Kitap, kitabı gibi. Yumuşaması gerekirken yumuşamamış. Zorlarsak birçok yerde belki buluruz ama direkt gözüme çarpan bu oldu. Bu da ünsüz yumuşamasına aykırı bir sözcüktür. Olması gerekirken olmama durumu. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Çok önemli bu sorular. Bu sorular lanet dediğimiz sorular. Bakın bakıp da yani bu soruyla şıklara bakar mısın Allah aşkına? Hangisi yoktur da yapalım hocam. Hangisi vardır da yaparız abi ama böyle tek tek araştırma sıkıntılı, sıkıcı. Şimdi sıkılalım, sınavda sıkılmayalım. Bütün parola, bütün mesele bu arkadaşlar. O yüzden lütfen şimdiye odaklanalım. Haydi geçelim 3. soruya arkadaşlar. Gelsin 3. soru, çözdüğümüze değsin lütfen. Hocam kalem gelsin. Harika. Hangisi yanlıştır diyor. Burada çok metne ihtiyaç duyar mıyız bakalım.
Gibiydi. Sözcüğünde kaynaştırma ünsüzü vardır diyor. Gibiydi. Ünlümüz düşmüş. Bir tane Y gelmiş. Kaynaştırma. Yani demek ki İlla iki ünlü arasında görünmek zorunda değilmiş. Gibi idi. Evet, iki ünlü arasında gelmiş ama i'yi düşürmüş. Hemen oraya y gelmiş. Şu anki görüntü bir ünlü bir ünsüz arasında değil mi? Kaynaştırma olabilir yani. Dikkat, bir ünlü bir ünsüz arasında. Bu doğru. Gençliğim sözcüğünde ünsüz yumuşaması vardır. Evet, gençliğimdeki lıklik yumuşak G'ye dönmüş oradaki K. Bu tamam, burada da sıkıntı yok. Zehroğlu sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Tabii ki zehir oldudan ünlümüz düşmüş. O da bariz bir şekilde göze çarptı. Devam. Bunu da hemen bir silmeyelim de çizelim hocam. Okuttu sözcüğünde ünsüz türemesi vardır diyor. Okuttu. Yani hocam TT. Yani hocam benzeşme, uyuma, neyin peşindeyiz ya? Uyuma hocam. Doğal olarak burada okut idi diyemiyoruz. Ünlü düşmemiz yok. Ekstra gelen okumak, okutmak ve tıdi var. Yani ekstra gelen bir ünsüz yok. Ünsüz benzeşmesi var ama türeme asla aman. Aman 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 hocam sertleşme var. Ardından sözcüğünde ünsüz yumuşaması vardır. Süper bir örnek arkadaşlar. Art kelimesi şöyle bir yazabilirsem, niye R yazdıysam direkt. Art kelimesinden ardı olmuş. Lütfen bunu not edin. Ardı kelimesinin sorulma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu sene bu soru gelebilir ardı ifadesiyle. Peki hocam geldim dördüncü soruya. 3'e Bursa dedik. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Beşinci sözcükte ünsüz türemesi vardır. Masmaviydi ifadesi. Allah aşkına şimdi yani yapma hocam bunu. Masmaviydi nasıl olabilir ki? Bunu özellikle yazdım, bunu özellikle sordum, bunu özellikle getirdim karşınıza. Çünkü pes pembe gibi işte ne bileyim bembeyazdaki M'ler, F'ler, S'ler bilmem neler türeme gibi kabul ediliyor. Aman dikkat, yani öğrenci yanlışlıkla öyle diyebiliyor. Aman dikkat, öyle bir şey yok. Masmavi ifadesindeki S ile işimiz yok. Orada bir ses olayı yok. Masmavi'de ses olayı yok ama burada masmaviydi de tabii ki ünlümüz düşmüş. Y kaynaştırma ünsüzü gelmiş falan, bununla işimiz yok. Ünsüz türemesi vardır diyor. Hayır, bunu söyleyemeyiz. Dördüncü sözcükte ünsüz yumuşaması vardır. Ucundan uç kelimesi çok iyi bir kelime arkadaşlar. Mutlaka not edin uç kelimesini. Doğru. Üçüncü sözcükte ünsüz yumuşaması vardır. Üçüncü sözcük neredesin? Sonucunda. Sonuç. Evet, Ç yine. Eyvallah, doğru. İkinci sözcükte hece düşmesi vardır diyor. Peki derken peki y aslında değil mi? Şuradaki y'imiz gitmiş. Sınavda soruldu arkadaşlar. Aman dikkat. Hece düşmesi olarak bunu kabul etti ÖSYM. Birinci sözcükte ünlü daralması vardır diyor. Boyuyordu ifadesinde yoru kapatıyoruz. Şuraya AE getiriyoruz. Boyamak oluyor mu? Oluyor. O zaman burada daralma vardır diyoruz. Doğru cevap Edirne olacak. Saygı duyacağız. Geldik hocam 5. soruya. Ne diyor? Hatırlattıklarınızdandı. Tüm bu söylenenlerin bizde uyandırdığı bu cümledeki altı çizili sözcükte ses olaylarından hangileri vardır diye sormuş. Şimdi hocam gelin bakalım isterseniz. Hatırlattıklarınızdandı ifadesinde hatırlattık. Bakın söylerken zaten o sertliği görüyorsunuz. TT'yi yakaladınız. Yapıştır hocam ünsüz benzeşmesini. Bu tamamdır, buna saygı duyuyoruz. Normalde şıklardan eleme yapabilirsiniz. Hemen tak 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 birinin olmadığı yerleri eleyebilirsin. Soru işareti yok. 2. Kaynaştırma. Hatırlattıklarınız derken hatırlattıklarınız sizin hatırlattıklarınız. Nız dizimiz var. Danden derken herhangi bir yerde bir kaynaştırma göremiyoruz. Cevabımız çıktı aslında. Ünsüz türemesi yok arkadaşlar. Çift ünsüzler hemen ünsüz türemesini hatırlatmasın size, dikkat. Ek kök ayrımı yaparak görebilirsiniz.
Ünsüz türemesinde ekstra boşta kalan bir ünsüz olmalı. Mesela affettik derken af ve etmek. Oradaki F boşta kaldı mesela. His ettik derken hissettik. Ha, S boşta kaldı gibi. Mutlaka boşta kalan bir şey olmalı ünsüz türemesinde uyuma. Ünlü düşmesi hatırlattıklarınızdan idi arkadaşlar. Biliyorsunuz ek eylemdeki i'nin düşmesi ve tabii ki ilenin i'sinin düşmesi de ünlü düşmesi kabul ediliyor. Ünsüz yumuşamasını göremiyoruz. Tam tersi sertleşmemiz var. Doğru cevap o zaman 1 olsun ve 4 olsun. Denizli olsun. O zaman haydi hocam bir soru daha gelsin. 6. sorudayız. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerdeki ses olayları hangisinde verilmiştir diyor. Hemen bakalım. Kahverengi derken arkadaşlar kahverengi aslında. Burada bir ünsüz yumuşamamız var. Ufacık derken de ufak ünsüz düşmemiz var. O zaman bir yumuşama gelsin. Yani değişim vesaire diyebiliriz ama ünsüz yumuşaması var mı şıklarda? Var hocam. Bir de ne gelsin? Ünsüz düşmesi. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. Güzel. Bakın bu kavramlar çok önemli. Yumuşamayla sertleşme çok saçmadır, alakasıdır ama karıştırılıyor abi çok net. Yani birbiriyle uzak yakın alakası yok. Hatta zıt birbirine sertleşme, yumuşama zıt kelimeler ama maalesef karıştırılabiliyor heyecanlı o streste. Lütfen dikkatli olun. Hiç acele etmeyin. Birebir arayın. Özellikle ikinci adlarına dikkat ederseniz ben kolay kolay hata yapacağınızı düşünmüyorum sınavda. Peki hocam geldik 7. soruya. Hakkını verelim hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcükte hem ünlü hem ünsüz düşmesi vardır? Olası bir sınav sorusu arkadaşlar. Olası bir sınav sorusu. Tekrar bir sözcükte tek bir sözcük hem ünlü hem ünsüz düşmesi. Pes. Film izliyor daralmamız var. Geç. Ve sonunda mutlaka yorumluyordu derken yorumluyor idi. Ünlü düşmemiz var, ünsüz düşmemiz yok. Maçın sonucunu hiç merak etmeden konuşmaya devam ettim. Mesela ben sınavda bu soruyu görsem bak doğru dürüst gidelim. Bak dürüst olalım. Ben sınavda bu soruyu görsem önce ünsüz düşmesini ararım. Ünsüz düşmesini bulduğum an o sözcüğe bakarım ünlü düşmesi var mı? Şimdi ünlü düşmesini bularak giderseniz her sözcükte var ünlü düşmesi bulursunuz. Ama ünsüz düşmesi için bir daha bakmanız gerekir. Yani her sözcüğü bir daha bir daha incelemektense direkt olarak ünsüz düşmesi var mı? Evet. Hemen onda ünlü düşmesi var mı ona bakmanız mantıklı. Mesela Ceyhan'la devam edelim bakalım. İnsanları yargılamadan önce tanıma yoluna gitmek gerekir. Bir kere ünsüz düşmesi yok. Devam. Yapraklar yeşerdi ve şiirlerde yerini alacak bir şeyler oldu. Güzel. Yeşerdi ifadesi yeşil kökünden arkadaşlar. Aman dikkat yeşil. Ha burada hem ünlü hem de ünsüz düşmüş. Çok iyi bir örnek. Yeşerdi. Kızardı da öyledir. Kızıl kelimesidir. Ama zordur arkadaşlar sorulma ihtimali bence bu sözcüğün. Yeşermek kelimesi, kızarmak ifadesi. Ya bunların ben sorulma ihtimali düşük olduğunu düşünüyorum. Sadece zor bir örnek. Sadece biraz dikkat çekmek istiyorum. Ünlü ve ünsüz düşmesinin aynı anda bir sözcükte olabileceğine. Amacım bu soruda o arkadaşlar. Yoksa bence yeşermek ifadesi çok zor bir sözcük. Ultra zor. Sınavda bakalım. Gelirse elimize fayda sağlayacak bu soru. Peki hocam bir diğerinde bir şey var mı? Eriyen bir buz tanesi gibi gözlerimizin önünde eridi. Evet, diğer seçenekler en azından görmüş olduk arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Hangisi söylenemez? Adana bile olsa cevap Edirne ile başlayan bu sorularda. İnanılmaz zaman kazanırsınız. 5. cümlede diyor ünlü düşmesi, kaynaştırma ve ünsüz yumuşaması vardır. Bu ne Allah'ını seversen hepsine bak diyor yani. Tekrar amaçlı zaten bu soruların amacı sınavda şov yapmanız hocam, başka bir şey değil. Şimdi sıkılacağız, sınavda sıkılmak yok. 5. cümlede ünlü düşmesi, Kaynaştırma ve ünsüz yumuşaması. Bakalım hocam 5'e. Kazandıysa ne kazandıysa kazandı ise ünlü düşmesini yakaladık. Y kaynaştırma tamam. Ünsüz yumuşaması var mı arkadaşlar bakalım. Zaten bir sözcükte demiyor. Genel olarak bak diyor. Emeğiyle derken emek kelimesi, evet burada ünsüz yumuşamamız da var. Tamam. Dördüncü cümlede ünsüz yumuşaması ve ünsüz benzeşmesi vardır. Başka insanlar, başka kelimenin kendisi zaten. Orada benzeşme falan hiç arama. Kelimenin kökünde benzeşme aranmaz ama dikkat, sadece gelenekte bir şeyler olmalı. Tamam. Başka insanlar gibi hazıra konmuşluğu hiç yoktur diyor. Bir kere burada ne diyor? Yoktur derken KT. Ben burada benzeşmeyi yakalıyorum. Tamam. Ünsüz yumuşaması var mı? Konmuşluğu derken konmuşluk, lık lik, tamam. Doğru. Üçüncü cümlede ünlü daralması vardır. Zaten hayat hep bu tarz şeylerle geçiyordu. Yor ekini kapattım. Hemen öncesine A ya da E getirdim. İnce ise sözcük, ince ünlü varsa E, kalın ünlü varsa A getirirsin. Burada ince ünlüler var. O yüzden geçemek olmayacağı için daralma yok diyoruz arkadaşlar. Aman dikkat, vardır demiş, yanlış. İkinci cümlede ünsüz benzeşmesi vardır. Hatta da bir şey yok, o kök zaten. Hatta bunun için kendinden de birçok fedakarlık yapmıştır diyor. Yapmıştır derken ŞVT, eyvallah hocam, o da güzel. Birinci cümlede hem ünsüz yumuşaması hem kaynaştırma vardır diyor. Belli bir kalıba, ünsüz yumuşaması kalıptan kalıba sokmak için çok çabaladığını biliyordu diyor. Aman dikkat, kaynaştırma ifadesi ise çabaladığını. Şuradaki neyimiz kaynaştırma arkadaşlar. Aman dikkat. Doğru cevap kesinlikle C seçeneği olacak. Var mı soru işareti? Yok hocam, satır satır gidiyoruz. Sizden ricam, tabii ki yaptığınızı biliyorum ama bir önce mutlaka videoyu durdurun hocam. Mutlaka. Soruya genel olarak bir bakın. Hiç fikriniz olmayan şeyler varsa mutlaka video sonrasında konuya dönün. Ya hocam kaynaştırma demiş ama vallahi ben tam hatırlayamadım falan filanlar mutlaka konu tekrarı gerektirir. O anlamda içiniz rahat olsun. Kalan zaman için inanılmaz bir fırsat şu an. Bunları göreceksiniz. Eksiklerinizi göreceksiniz. Genel deneme yapabilirdim arkadaşlar. O beni hiç zorlamaz. Genel bir deneme çok rahat hazırlayabilirim. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Genel denemelerde atıyorum ses bilgisinden bir soru sorarız ama benzeşmedir mesela. Kaynaştırmayı hiç göremeyebilirsin. Ya da atıyorum cevap ünlü düşmesidir. Şıklarda ünsüz düşmesi vesaireyi hiç göremezsin belki. Doğal olarak soru kaçırmamak adına, güzel bir tekrar olması adına böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. İnanılmaz fayda sağlayacak, içiniz rahat olsun. Geldik hocam 9. soruya. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinde ünsüz yumuşaması yani değişimi yoktur diyor. Dikkat. Soru kökünü ne yapın ne edin yuvarlak içine bir şekilde alın. Avucunu diyor, avucumu, avuç kelimesinden ÇC var, yumuşama var. Açtığımı derken dıktikten yumuşama var. Yıkıldığını derken yine dıktik arkadaşlar, yumuşamamız mevcut. Gidiyor derken gitmekten. Bunu lütfen not edin arkadaşlar. Ardı kelimesini bugün not etmenizi özellikle istedim. Ardı oldu, arttan ardı, yumuşamaydı. Gitmekten gidiyor ya da giden, gidene, gidenler mutlaka not edin arkadaşlar. Bu da mükemmel bir ünsüz yumuşamasıdır. Hissettim derken burada bir tane ünsüz türememiz var. TT'lerde zaten ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi. Başka da bir ses olayı yok. Ne istiyoruz? Ünsüz yumuşaması olmasın. Burada yok hocam. Doğru cevap E seçeneği olacak. Saygı duyacağız. Aman dikkat, şöyle çarpı atayım da kafalar yanmasın. Geldik hocam 10. soruya. Çok iyi bir soru. Hangisinde ünsüz benzeşmesi yani sertleşme vardır? Bakın arkadaşlar, geldiğimize değsin, dinlediğimize değsin lütfen.
Ünsüz benzeşmesi yani sertleşmesi için bir ifade daha kullanıyoruz. Aman dikkat, ünsüz çok çok önemlidir. Uyumu. Tamam. Ünsüz uyumu diyoruz arkadaşlar. Lütfen uyumayınız. İnanılmaz bir bilgidir. Ünsüz uyumu bilgisi cepte durmalı. Devam. Ne diyor, hangisinde olmasın? Vardır diyor daha doğrusu. Vardır da bir yuvarlak için alalım. Aslında bu soruyu sorsaydın da bir şeyler öğrenseydik. Elindeki film serisinin 3'te 2'sini 3'te derken 3T. Daha D normalde bu T olmuş. Hocam nasıl anlayacağız Allah aşkına? Bakın arkadaşlar, bir sözcük fıstıkçı Şahap'tan biriyle bitiyorsa, F, S, T, K, Ş, H, P neyse onlardan biriyle bitiyorsa, mesela 3'te 3 fıstıkçı Şahap'ın Ç'siyle bitmiş. Tamam hocam. Sonrasındaki ek Ç, T ya da K ile başlıyorsa kesinlikle benzeşme vardır. Yani illa şunu demeniz gerekmez. Hocam bu DAD'den gelmiş kesin. D, D, T, T. Gerek yok arkadaşlar böyle bir analize. 3 kelimesi Ç ile bitmiş. Sonrasında T ile başlayan bir ek var. Orada %100 benzeşme vardır. Yani neyle bitmiş, neyle başlıyor. %100 çözümdür, %100 taktiktir, nettir. Tamam, burada sertleşmemiz var hocam. Devam edelim. Yanaklarının kırmızı olduğunu gördü ve hemen içeri girdi. Bu dörtgen, bakın dörtgen değil dörtgen, aman dikkat, normalde kural gereği olması lazım. T ile bitmiş ama olmamış. Sorusunu çözerken çok mutlu oluyordu. Evet, burada şöyle bir ifade yok bu arada. Ünsüz benzeşmesine aykırılık falan yok ama illa böyle farklı bir ifade duyarsak dörtgen buna girebilir. 1956'da doğduğunu duyunca hemen yaşını hesapladı. Süper hocam, hiçbir sıkıntımız yok. Bakın gayet net bilmesi gereken sorular, bilgiler. Geldik hocam 11. soruya arkadaşlar. Ne diyor? Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinde ünsüz benzeşmesi yoktur, sertleşme yoktur? İletmekten iletken, T ve K bitti. Hocam o gandan mı geldi, genden mi geldi? Ben biliyorum hocam genden. Gerek yok ya, hiç gerek yok. T ve K bitti hocam, kesin benzeşme mesela bu. Karıştırmak Ş ve T kesin benzeşme. Ya da kıskaç, kısmaktan değil mi? Kıskaç. Tabii ki eyvallah. Bu arada kıskaçı şöyle göstermem ilginç. Taraftar, tarafdar normalde. Çünkü taraf F ile bitmiş. Fıstıkçı Şahap'ın F'si. Gelen ek yani oradaki tarter. Ç, T, K'den biriyle mi başlıyor? Evet. Benzeşme %100 var. Fıstığı derken fıstan falan gelmesin. Fıstık kelimenin kökü zaten sadece yumuşamamız olmuş. K yumuşak K'ye dönüşmüş. Eyvallah, burada benzeşmemiz yani sertleşmemiş. Yani ünsüz uyumumuz yok hocam. Çok önemli bilgiler bunlar. Cepte kalsın. Devam hocam. Neredeyiz? 11, 12. sorudayız. Sona doğru geliyoruz. Ne diyor? Hangisi uyuşmamaktadır? Ses olayı ve araç içindeki açıklaması. Görüşlerini doğru yerde. Bu arada önce araç içinde bakalım, boş okumayalım. Bir daha bir daha okumak zorunda kalırız. Ünlü düşmesi. Hemen arayalım. Görüşlerini doğru yerde ve zamanında söylersen, söyler isen. Burada bir tane ünlü düşmemiz mevcut arkadaşlar. Eyvallah. Belki 10 yerde var ama gördüm geçtim. Ünlü daralması. Görüyor ama yine de bir şeyleri onun yapması için duruyor. Duramak diye bir şey yok. Göremek diye bir şey yok. Ünlü daralması yok arkadaşlar. Bu soru aslında her gördüğün yora daralma deme sorusudur. Burada iki tane yor var. Alt alta hem de görüyor duruyor. Görür görmez var hocam burada diyebiliriz. Bu ihtimali ortadan kaldırmak adına bu soruyu sordum. Doğal olarak görüyor da yoru kapattım. E getirdim. Göremek böyle bir kelime yok. Ya da duruyor da yoru kapattım. A getirdim. Duramak böyle bir kelime yok. Doğal olarak daralma yok arkadaşlar.
Ünsüz benzeşmesi üstten tabii ki. Ünsüz yumuşaması gidiyor, eyvallah. Ünlü değişimi diyor bana ifadesi kökte ünlü değişimi olarak da sorulabilir. MEB kaynaklarında 3 adım muhabbetinde arkadaşlar var. Kökte ünlü değişimi olarak geçiyor. Lütfen cebinizde kalsın. Geldik arkadaşlar 13. soruya bakalım. 13. soru bize ne söyleyecek, ne yapacak? Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinde ünlülerle ilgili bir ses olayı yoktur diyor. 1983'te Ç ve T. Burada ünlülerle ilgili bir ses olayı yok arkadaşlar. Ünsüzlerle ilgili bir ses olayı var. Benzeşme. As başkan derken başkan baştan kanken gelmiş başkan olmuş bir benzeşme de burada arkadaşlar. Yani ünsüzlerle ilgili ses olayı, ünlülerle ilgili ses olayı yok. Çevrildi derken çevirmekten ünlü düşmesi var. Zehir olmuş derken zehir olmaktan ünlü düşmesi var. Düpedüz derken AE ünlü türemesi, düpdüz değil mi? Aman dikkat, düpedüz olacak. Uzuyor ifadesinde ise yoru kapattım, AE getirdim, uzamak oluyor. Daralma. Ha, hepsinde ünlüyle ilgili olaylar var ama 1 ve 2'de ünsüzlerle ilgili olaylar var. Doğru cevap Adana olacak. 13. soruda bence çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar lütfen bu denemelere çok dikkat edin. Kendinizi kesinlikle ölçün. Ya hocam 15 soru işte 10 tane yaptım aman falan. Asla geçmem. Hocam 15 soru 14'te 11, işte 14'e 1 yaptım. Gerek yok, ben bitirdim hocam ses. Deme. O bir yanlış için gerekirse bir gün harca. Eksiğini böyle gidereceksin hocam. Lütfen yanlışlarınıza dönün. Hatta yanlışlarınıza bakıp ha tamam ya hatırladım deseniz bile mutlaka konuya göz atın. Mutlaka göz atın. Hele ki böyle 7-8 doğru falan yaptıysanız kesinlikle kesinlikle konu tekrar yapmalısınız acilen. Tamam, amacımız o. Zaten burada aslında konuyu tekrar ediyoruz ama olsun. Olsun. Bol bol örnek görmenize fayda var. Evet arkadaşlar, geldik 14. soruya. Ne diyor? Bu parçadaki altı çizili birleşik eylemlerden hangisinde birden fazla ses olayı yoktur? Arkadaşlar lütfen hazır olun. Şimdi zor bir sınava dönüşürse, soru zor gelecekse daha doğru ifadeyle bu daha net olur. Soru zor olacaksa böyle lokal bir soru gelebilir. Hangisinde şununla ilgili bir düşme? Mesela işte hangisinde türerken düşme gibi nokta atışı. Çünkü o başlığı bilmiyorsan soru yapma ihtimalin yok. Düşme ile ilgili şöyle bir soru gelse hangisinde ünlü düşmesi vardır? Belki bir şekilde kıyıdan köşeden hatırlayacağız, bir şeyler yapacağız, göreceğiz, eleyeceğiz falan ama hangisinde işte birleşik eylem olurken ya da sözcük birleşirken düşme falan gibi kafa karıştırıcı bir ifade gelirse işte ona hazırlık yapmış olacağız. Çok dikkatli olmalısın. Birleşik eylemler diyor, tamam güzel, etmek olmak falan ya da i vermek falan. Tamam, kurallı olur, anlamca kaynaşmış olur ya da burada olduğu gibi etmek olmak yardımcı eylemle kurulur, fark etmez. Birden fazla ses olayı olmasın diyor. Hangisinde birden fazla ses olayı yok? Terk ettiği derken K ve T. Burada ünsüzle bitip ünlüyle başlama, yani ulama. Ulama bir ses olayıdır, uyuma. TT var. Ünsüz benzeşmesi. Yumuşak G'miz var, ünsüz yumuşaması. Tamam, 40 tane olay var burada, bunu geç. Halledemediği derken şuradaki L'miz ünsüz türemesi, tamam. Etmek T'den gelmiş ünsüz yumuşaması. Aynı zamanda yumuşak G'miz de yine ünsüz yumuşaması. Burada da birden fazla.
Başka ne diyor? Naklettiği derken nakil etmekten ünlü düşmemiz var. TT'ler benzeşme, K ise yumuşak G'ye dönmüş. Ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi. Yardımcı olduğu ifadesinde arkadaşlar yok. Herhangi bir ses olayı yok hatta. 4 numara cevap olacak. Seyreder derken seyir kelimesi ünlü düşmesi değil mi? Eter, eder derken etmekten, eter de olur burada. Evet. Etmekten ünsüz yumuşamamız mevcut. Bu da güzel. Bak, bu da güzel. Bu soruya da hazır olun. Bu soruyu şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani illa birebir birleşik eylem diye sormaz ama hangisinde birden fazla ses olayı vardır diye de gelebilir. Yani bir sözcükte birden fazla ses olayı istenebilir. Hazır olmanızda büyük fayda var hocam. Geldik son sorumuza arkadaşlar. 15. sorumuza bakalım ne olacak? Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinde farklı bir ses olayı vardır diyor. Süpersin hocam. Çok güzel bir tekrar bu. Yedişer derken Ş kaynaştırma mı? Evet hocam, kaynaştırma. Tamamdır. Sıralarını derken şuradaki N kaynaştırma mı? Eyvallah hocam. Katılımını derken derse katılımı, onun katılımı neyse arkadaşlar kaynaştırma. Geçmesi derken S, S'nin S'si kaynaştırma. Ama derste derken burada bir tane aman dikkat benzeşme. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi, diğer adıyla mükemmel adıyla ünsüz uyumu meydana gelmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız kesinlikle E seçeneği olacak. Süper. Çok iyi gittik. Bütün konuları tekrar ettik. Köklü ünlü değişiminden kaynaştırmaya, kaynaştırmadan ulamaya, ünlü düşmesi, daralması, türemesi her şey var. Hepsine değindik. Değinmediğimiz hiçbir konu yok arkadaşlar. Ünlü, ünsüz türemesi, düşmesi hepsini konuştuk. Eksiksiz bir tekrar oldu. Çok güzel bir tekrar oldu. Şimdi ses bilgisiyle ilgili 15 soruyu çözdük hocam. Güzel bir deneme yaptık. Sizden ricam şöyle oturup en azından ben kaç net yaptım? İşte kaç tanesi doğru, kaç tanesi yanlış, hangi konularda yanlışım var? Güzel bir analiz yapmanız. Sağlam bir analiz. Sonrasında çok arada kalanlar 100 örnek serisine bakıp bütün bir konuyu hem kendileri deneyerek hem de güzel bir tekrarla örnek, sağlam örneklerle tekrar edebilir. Doğal olarak sizden ricam 100 örnek serisine sık sık dönmeniz. Bu aralar zaten bir 100 örneğe bağlamalısınız. Son 3-4 yılda yaptığım bütün 100 örnekleri tekrar etmenizde büyük fayda var arkadaşlar. Hepsi farklı farklı örnekler içerecek çünkü. O zaman yarın yazım kuralları denemesi yapalım. Sonra ögeler, sonra noktalama. Bakalım konu gidişatı değişebilir. Çok önemli değil. Önemli olan bu denemeleri karşınıza getirmek. Bazen iki, bazen bir videoyla gün içerisinde karşınızda olmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Değişik değişik rehberlikler, motivasyonlar, sürprizlerle de karşınızda olacağım. Bazen bu video sayısı 3'e de çıkabilir. Haberiniz ola. Yani bizi çok yoğun bir dönem bekliyor, haberiniz olsun. Sonrasında dediğim gibi arkadaşlar nokta atış videolar, full tekrar videosu ve sonrasında tahmin videosu gelecek. Sonra da sınav gelecek zaten. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Yıllardır çalışıyoruz. Bir yıldır en azından bu dönemi ele alalım. Bir yıldır gece gündüz çalışıyorsunuz. Ben bir yandan gece gündüz her gün eksiksiz video atıyorum. Siz bir yandan izliyorsunuz. Not almalar, testler, kitaplar. Aman yarabbim. Bu emekler boşa değil hocam. İçin rahat olsun. Şov gelecek, şov şov. Hadi, hadi görüşmek üzere.